Merhaba çocuklar. Ayaz herkese merhaba diyelim mi? Merhaba herkese. Bugün biz Ayaz'la sayıları bulacağız. Buraya bir sürü sayılar var. Saklanmışlar ve biz Ayaz'la birlikte o sayıları bulmaya çalışacağız. Tamam mı Ayaz?
Evet.
Bulalım mı sayıları?
Evet.
Acaba nereye saklanmış olabilir sayılar?
Buraya. Bu da.
Bakalım mı bu hangi sayı? Bu yedi.
Yedi.
Evet, sen de tutar mısın?
Bunu.
Ayaz, bunu da sen tutar mısın?
Tamam.
Buraya koyalım, gel sayılarımızı.
Bunu da tutacağım.
Ah, orada da mı var? Buldun mu sen? Hadi gel, yediyi buraya koyalım.
Buldum.
Yeni bir sayı bulalım kendimize.
Bunu
Buldun mu?
buldum.
Hangi sayıyı bulduk? ikiyi.
İki.
Evet. Biz ikiyi bulduk.
Bak. Bir, iki, üç, dört, altı, yedi, dokuz.
Başka hangi sayıyı buldun?
Evet.
Bakayım. Beş.
Dört.
Beşi de koyalım.
Dört. Ben buraya dört.
Başka nerede sayılar olabilir? Nerede var acaba sayılar başka? Bu kamyonun içinde de olabilir mi?
Evet.
Hadi bul bakalım. Evet, hangi sayı? Üç.
Üç.
Üçü de koyalım. Başka? Bir tane daha bulduk ve bir.
Bak buraya doğdum.
Evet, biri bulduk. Başka nerede olabilir?
Burada. Olabilir.
Bir tane daha mı saklanmış oraya?
Evet. Serbest. Basta.
Bakalım hangi sayı? Koyar mısın buraya?
Evet. Tamam burada.
Dokuz. Dokuzu bulduk. Hmm, acaba diğer sayılar nerede? Burada toplar var. Topların arasında bir şey olabilir mi?
Evet.
Gel böyle yanıma. Hadi bakalım topların içine.
Aa.
Evet. on sayısını bulduk.
<laughs>
Onu da koyalım mı buraya?
Evet.
Hadi onu da koy bakalım. Onu da buraya koyalım.
<laughs> Tamam. Oldu.
Onu da koyduk. Başka?
Bu, bunu.
Onun içinde de olabilir mi? Hadi açalım kapağını bakalım o zaman.
Sayıları arıyoruz. Nerede sayılar?
Neredesin?
Karıştıralım mı bunu?
Ne?
Evet, sekizi buldun. sekizi de koyalım hadi diğer sayıların yanına.
Bu.
Ve altı. altıyı da buldun. Buraya koyalım mı? Diğer sayıların yanına.
Onunla bir de var.
Önce elindekileri koy bakalım böyle. Ve sekiz. Başka?
<laughs>
Bitti mi acaba sayılar?
Bitti.
Tek tek bakalım mı doğru bulmuş muyuz diye seninle?
Yok.
Yok mu başka?
Yok bak.
Hmm, burada bir çiçek var. O çiçeği bir alır mısın? Altında bir şey olabilir mi o çiçeğin acaba?
Evet.
Burada olabilir mi? Evet, dördü de bulduk. Nereye koyuyorduk sayılarımızı biz?
Bu.
Buraya koyuyorduk. Dördü de koyar mısın o zaman? Hadi koy bakalım buraya. Sırayla koyuyoruz, kontrol ediyoruz. Şöyle çevirelim.
<laughs>
Evet. Şimdi ikiyi koyar mısın? Birin yanına da ikiyi koyalım.
Bir de bunu.
Üçü koyalım. Dördü koyalım.
Bunu
Hep buraya koyuyoruz yan yana.
yan yana.
Evet.
Bitti.
Sıra beşte bitmedi. Ona kadar koyacağız. Bunu koy bakalım. Dördün yanına hep buraya koyuyoruz. Şimdi sıra altıda. Altıyı koyalım.
Bu.
Şimdi yedi.
Ne koyayım?
Buraya koyuyoruz yediyi. Altının yanına. Doğru doğru. Sekiz. Dokuz. Ve on. Onu koyalım şimdi.
Bir,
Buraya. Biri de buraya koyalım. Arkadaşlar biz Ayaz'la bütün sayıları bulduk ve yan yana koyduk. Şimdi onları hep birlikte sayarak öğrenelim mi? Hadi Ayaz gel, hep birlikte sayıları öğrenelim. Bir,
iki, üç, üç, dört, altı,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
altı, dokuz, sekiz, bir, dokuz, on, bir, on.
dokuz ve on.
Bitti.
Bitti mi?
De.
Tekrar sayalım mı sayıları?
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
İki, üç, dört, altı, yedi, Otuz, sekiz, on.
Hepsini doğru saydık değil mi?
Evet.
Aferin bize. Biz bugün Ayaz'la sayıları öğrendik. Bir dahaki eğitici videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.